Koronavirüs hayatımıza girdiği günden bu yana en çok tartıştığımız konu maskeler. Önce maske takmalı mıyız, takmamalı mıyız tartışmaları vardı. Nihayet bilim kurulu maskenin özellikle kalabalıklarda takılması gerektiğini ifade etti. Şimdi maske temini tekrar ülke gündemine gelmiş durumda. Biz Ocak ayında bunu ifade ettik. Hatta soru önergesiyle bakanlığa bunu ilettik. Dediğimiz şey şuydu. Virüs fırsatçıları bu maskelerin fiyatlarını yükseltecekti. Ve nihayetinde de dediğimiz gibi oldu. bir liralık maskede beş liraya kadar çıktı. O gün ifade ettiğimiz gibi eczanelerde, A S M'de, hastanelerde bunun ücretsiz dağıtılmasına ilişkin. Bugün ne oldu? Sanki bu ürünlerin fiyat yükselişinin sebebi eczacılarmış gibi bir kamuoyu oluşturdu. Halbuki eczacıların cirolarının içerisinde maskeler neredeyse sıfır değerindedir. Burada bir halk hizmeti yapılmaktadır. Çoğu eczacı geliş fiyatına maskeyi vermektedir. O yüzden de bu konunun çözümünü hükümetin bir an önce el atıp eczanelerde, A S M'de, hastanelerde ve kalabalık yerlerde otobüse binerken bunların ücretsiz dağıtımının sağlanması gerekiyor. Aksi takdirde yine kara borsaya bu maskeler düşecek. Yine bir suçlu arayacağız.